Bebeğinizin ilk adımını, ilk kelimesini ve daha birçok özel anını ölümsüzleştirmek istiyorsanız, bebek günlüğü tutmak harika bir yöntem. Bebeğinizin hayatındaki bu değerli anları onunla paylaşacağınız bir hazineye dönüştürebilirsiniz. Peki, bebek günlüğüne ne zaman başlamalısınız? Bebeğinizin müjdesini aldığınız andan itibaren ya da kucağınıza aldığınız ilk günden başlayarak bu güzel serüvene adım atabilirsiniz. Hamilelik döneminde hissettiklerinizi, bebeğinizin ultrason fotoğraflarını ve aşerdiğiniz yiyeceklerin maceralarını kaydederek başlayabilirsiniz. İsmine karar verme heyecanınızı ve "Hoş geldin bebek" kutlamanızı anlatarak bu özel dönemi belgeleyebilirsiniz. Bu anılar ileride çocuğunuzun ebeveynlik yolculuğuna duygusal bir destek olacaktır. Bebeğiniz dünyaya geldikten sonra onun ay ay gelişimini, ilk gülümsemesini, ilk adımlarını ve sizinle kurduğu bağın aşamalarını yazabilirsiniz. Bebeğinizin ayak izini, doğum kol bandını ve ilk fotoğrafını günlüğe yapıştırarak bu anları canlı tutabilirsiniz. Ayrıca bebeğinize hissettiklerinizi anlatan mektuplar yazarak ona duygusal bir miras bırakabilirsiniz. Bebek günlüğü tutmak sadece mutlu anları kaydetmekle kalmaz, aynı zamanda zor zamanlarda duygularınızı ifade etmenize de yardımcı olur. Bazen ebeveynlik yolculuğunda zorlandığınızı hissedebilirsiniz ve bu duygularınızı günlüğe dökerek rahatlayabilirsiniz. Zamanla bebeğinizin gelişimini ve kendi dirençliğinizi gözlemleyerek ebeveynlik macerasında yalnız olmadığınızı ve geriye kalan tek şeyin mutluluk olduğunu fark edeceksiniz. Bebek günlüğü, bebeğinizle geçirdiğiniz kıymetli zamanları geleceğe taşımanın en güzel yollarından biri.